Yok. İl küçük bir il. Başka gitmişiz. Neyse geldik. Zaten 2.30-3'te ben bara gidiyorum. Ayaktayım. Bir şey kabinin önündeyim. Ben ünlüyüm, herkes beni tanıyor. 100 tane kız geldi. 100 tane erkek geldi. Videomu resmimi çekti. Canlı yayın yaptı. Gitti. Ondan sonra o demek ki başka erkekler de vardı. Herhalde orada damsız giriliyor mu bilmiyorum da. Ya kızların eski erkek arkadaşı ya da ben oradan gördü, kıskandı.
Mekanda mıydı onlar da?
Ben şimdi kaynatıyorum. Ben böyle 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 kaynatıyorum, hani dans ediyorum. Bunlar dedi ki herhalde bunlar dedi uyuşturucu maddesi bu dedi. Öyle anladılar. Öyle anladılar ama bana torba atıyor diye beni müdüriyete çağırdılar. Dediler ki müdüriyette. Dediler bacakları beni tanıyor ya. Biz seni dışarı çıkaralım dediler.
Tamam.
Beni dışarı çıkarttılar. Bir dinle. Beni dışarı çıkarttı. Orada bana 9-10 kişi saldırdı. Hani herhalde bacak montumu almaya geldim. Montumu almaya geldim. Ben yanıma 5-6 kişi geldi. Onlar da Burdur'dan gelmiş. Abi ne oldu kusura bakma sana küfür ettiler falan dedi. Tamam ben iniyorum dedi. Taksiden aşağı inip öbür saldıran bebeler yine geldi. Orada bunlar bana saldırınca taksici kaçtı. O bebeler kaçtı. 2-3 tane kız vardı. Onlar araya girdi. Şimdi 3-4 kişi bir insanı dövecek. Ölmeden ya kolu bacağı kırılır, ya ayakları kırılır, ya kolları kırılır, ya da ölür. Burnu kırılır, ağzı kırılır. Elmacık kemiğime, kulağıma 3 tane tekme gelmiş. Bunlar gözlerimin altı morardı. Şimdi ben emanet var diye çeker bir yapıyorum, kaçıyorlar. Şimdi onlar bana saldıran insanlar dünyanın sevdiği kuluymuş. Neden? Ben herkes bana yazmış. Abi sende 4 tane neşter, 2 tane bıçak olurdu. Niye çekmedin? Yok.